Eşref Tek öldü dediler. Baba burada. Hiçbir yere gitmedi, kaçmadı. Arabamıza atlayıp şimdi millete dert olacağız. Kaçacak delik arayacaklar kardeş. Şimdi zamanında bize borcu olan bir kardeş vardı burada. Bak şurada bir tane de dükkanda. O borcu almanın vakti geldi. Şöyle park edelim de direkt kaçarız hızlıca. Hop şöyle çekeyim he. Şu da gitti, tamam. Selamun aleyküm. Oğlum bu kapı açılmıyor lan ha. Şuradanmış. Selamun aleyküm. Bir borç vardı bizim, mesele vardı, hatırladın mı kardeş? Sakın düğmeye basma, öldürürüm ha. Çıkar lan paraları, çıkar. Hızlı hızlı hadi, hızlı hızlı. Bütün paraları ver, bütün hepsini. Hızlı ol hadi. Sakın bir yanlış hareket yapma, öldürürüm ha. Sen benim borcumu üstüne yatabileceğini mi düşündün lan? Hadi hadi bak hadi. İşim var daha bir sürü. Heh, aferin bak oğlum, yanlış bir hareket yapma demedim mi lan? Şimdi bir de polisle uğraşacağız ya, of. Şuradan bas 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 bas. Şuradan dön. Heh. Şuradan şöyle çıkalım ya. Bakalım. Daha bize vuran polislerin yanına gideceğiz. Daha onlardan hesap soracağız da. Önce şu polisten kurtulmamız lazım. Şöyle gidelim, şuradan gidelim bakalım. Bu polislerden kurtulmak da ayrı bir dert ya. Bas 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 bas. Şuradan çıksak tamam. Ben dümdüz gidelim bakalım. Şurada belki arada saklanırsak kimse bulamaz bizi. İnşallah öyle olur yani, bulamazlar, amin. Bas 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 bas. Ya ne güzel düzgünce gidecektik işte ya. Şuradan çıkalım bakalım. Şuradan gidersem ben izimi kaybettiririm gibi. Bakayım bir şurada. Şuraya gireyim ya. Şu sağda birazcık durayım. Ne olacak ki? Gelirlerse kaçarım. Şu sağa gireyim. Ha? Kimse yok gibi. Oo, kurtulduk. Elhamdülillah. Şimdi o intikam günü. O bize kalleşlik yapan, bizi öldüren polislerden intikam alma günü. Haydi şimdi onların yanına bir geçelim. Çok yoruldum ya. Biraz şurada dinlenelim. Şuraya geçelim şöyle. Hah, şöyle. Şurada biraz arabanın egzozuyla oynayalım ya. Makine bu araba, makine ya. Terminator ya. Lan ne oluyor? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Aa! Yat lan aşağı. Hayırdır oğlum? Bunun arkadaşları da var lan burada. Oğlum siz ne alaka? Allah Allah. Bak yine polis takıldı peşimize ya. Şunu da öldür şuradan.
Öldü mü lan o? Öldü. Ne, şuradaki içeridekilerini de öldürürsem tamam, hemen kaçmam lazım. Polis geliyor. Şunları vurmam lazım. Oo tamam. Kaç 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 kaç. Polis gelecek, polis gelecek, kaç. Ya nereden geldi bunlar gene ya? Şuradan hemen. Hadi çalış araba sende. Heh. Şuradan basıp gidelim ya. Lastiği almışlar. Allah kahretsin. Lastiği almışlar. İyi, şu an beni bilmiyorlar. Arabayı bilmiyorlar şu an. Çok güzel. Yavaşça gidelim. Kimse beni bilmiyor şu an arabayla. Ananı sikeyim taradılar. İşte şimdi sıçtık. Kaç. Bas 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 bas. Lastik yok. Lastik olsa basacağım. Lastik yok ya. Allah. Vuruyor arkadan. Bas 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 bas. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Oo, çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Şu sola çekip atlasam ne olur ki? Çek, atla direkt şu atla. Hadi lan. Ah. Mermi mermi geliyor. Atla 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 atla. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Koş. Koş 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 koş. Arabayı şuraya bir araba indireyim ya. Hemen şuraya bir araba indirmem lazım. Bunlar gelmeden önce. Gördüler mi? Gördüler beni. Ya hadi bin şu arabaya ya. Bin ya. Oo, çok kötü sıkıyorlar. Çok kötü sıkıyorlar. Atlamam lazım hemen şuradan şöyle. Hadi lan düşme. Ah. Düzel lan araba. Araba düzel lan. İşte bu be, işte bu. Şimdi şuradan direkt şöyle nereden gideyim ya? Direkt yeni araba indirelim hatta adamlar beni görmüyorken. Yeni arabayla direkt kaçarız. Çabuk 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 çabuk. Atla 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 atla. Şu an beni bilmiyorlar. Şu an beni bilmiyorlar. Bu arabayı da bilmiyorlar. Şu an çok iyi. Çok iyi şu an. Bas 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 direkt. Direkt buradan kaçmam lazım. Şuradan uçabilir miyim direkt acaba? Bir deneyeceğim. Bismillah. Allah. Olmadı. Ah. Hadi lan düzel lan. Heh. Düzeldi de. Çok zor buradan çıkmamız. Nasıl yapacağız? Polis beni bir bıraksa. Şu an polis bu arabada olduğumu bilmiyor benim ama. Her an bile bir o bıraktı peşimizi. Çok güzel. Şu araba kimse, şu arabayı mı alsam ya? Alacağım ya direkt şu arabaya benim çıkmaya çalışacağım hadi. Burayı çıkar en azından. Şu sağ taraftan çıkarız herhalde. Bas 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 direkt. O polislerden intikam almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Allah. Nereye çarptık ya? Hadi bas bas bas. Çıkmaz gibi burayı ya. Of. Çok uğraşacağız. Çok. Hadi lan hadi oğlum, çıktı şükür elhamdülillah ya. Bir saattir bununla uğraşıyoruz ya. Allah, çıkar çıkmaz da bir kaza karda ha. Neyse şimdi şuradan gidelim de. Zaten yolumuz yakın. Bununla gideriz. Hiçbir şey ciddi olmaz. Bir polis karakolunu bir basıp gelelim ya oraya bir.
Şurada. He, tanıdınız mı şunları? Geçen bana ateş eden ikili bunlar. Hepsinden hesap soracağım, bekleyin. Bir turuncu araba var şurada, onu alıp geleceğim, bekleyin hepiniz. Haydi bakalım, kazamız mübarek olsun. Gelin bakalım, gelin. Şu arabayı ben bir düzelteyim de. Ulan intikam, Eşref Tek'in yanında kalacağını mı sandınız lan siz? Hadi. Devamını merak ediyorsanız video like atmayı, kanala abone olmayı, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki günde görüşürüz.